Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişi beni seviyor mu diye soracağız bugün kartlarımıza. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklımdaki kişi beni seviyor mu diye soralım. Güneş kartı. Asa Kraliçesi. Kılıç Kralı. Asa Uşağı ve Kupa Şövalyesi. Arkadaşlar bir taraf ateşken diğer taraf buz gibi görünüyor. <clears throat> Ya da aklınızdaki kişinin kalbinin bir tarafı sıcacıkken diğer tarafı da soğuk ve buz gibi bir enerji yayıyor bize. Şöyle düzeltelim. Evet arkadaşlar, tek tek yorumlayacak olursak eğer güneş kartıyla başlayalım. Aslında güneş kartı oldukça olumlu bir enerji verir. Güçlü bir sevgi ve sıcaklık olduğunu gösterir bize. Yani beni seviyor mu sorusuna en net evet diyen kartlardan bir tanesidir güneş kartı. Aklınızdaki kişi sizi görünce içi ısınıyor, motive oluyor, kendini iyi hissediyor, güven duyuyor. Burada sevgi ve mutluluk enerjisi çok güçlü bir olumlu enerjiyi çalıştırır. Ki sonrasında da gelen bir asa kraliçesi var, bir ateş enerjisi daha. Size karşı oldukça büyük bir çekimi var. Aynı zamanda size karşı duyduğu bir de saygı var. Bu çekim ve saygı onda bir hayranlık duygusu oluşturuyor gibi görünüyor. Çekicisiniz, güçlü bir duruşunuz var, enerjik bir yapınız var. Size ilham veren birisi olarak görüyor. Belki bağımsız tarafınız ona ayrıca cazip geliyor. Yani Asa Kraliçesi kartı da size yönelik tutkulu bir duygusunun olduğunu gösterir ki bu sadece sevgi değil, çekim ve hayranlığın da mevcut olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Ve merkezi enerjimizde Kılıç Kralı. İşte burada da işte az önce dedim ya, hani bir tarafı aslında alev alevken diğer tarafı buz gibi. İşte sevgisinin yanında diğer bir gerçeklikte bu duygularını saklama, kontrol etme eğiliminde oldu. Yani kalbinde oldukça yoğun hisler var ama davranışlarında oldukça mesafeli.
Belki çok soğukkanlı ya da kontrollü görünebilir arkadaşlar. Bu sizi sevmediği anlamına gelmiyor da sadece kolay kolay açılamadığını gösteriyor. Yani siz o kişiye dışarıdan baktığınızda eğer mesela burası başlamış ve bitmiş bir ilişki ise hani beni artık sevmiyor mu? Hani ya da beni unuttu mu gibi bir düşünceye kapılabilirsiniz. Ama bu kişinin iç dünyasını değil de dışarıda size karşı gösterdiği o soğuk ve mesafeli tavrından kaynaklanıyor. Şey var ya, bir söz var ya hani içim yangın yeri, dışarısı düğün bayram gibi. İşte burada tam olarak öyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Sonrasında da gelen bir asa uşağı kartı var. Bakın hala sizinle ilgili heyecan duyduğunu gösterir bu kart. Hala sizinle ilgili sevgisinin çok genç, çok dinamik ve taze olduğunu gösterir. Sizinle iletişime geçmek, belki size karşı bir hareket başlatmak ya da bu eyleme geçebilmek için bir cesaret toplamak istediğini gösterir. Yani siz ona ilham veriyorsunuz. Sizinle ilgili hala keşfetmek istediği çok şey var. Sonrasında da gelen yine bir kupa şövalyesi. Kupa şövalyesiyle de artık bu kalbinde dolup taşan sevgi yakınlaşma isteğine dönüyor gibi. Yani sadece sizi seviyor değil, aynı zamanda size karşı duygusal bir adım atma isteğinde olduğunu gösterir kupa şövalyesi kartı. Romantik bir yaklaşım sergilemek istediğini gösterir. Hani Kılıç Kralı ile o sakladığı duygularını, o kontrollü davranışlarını hani bir noktada artık bırakıp hislerini göstermek isteyeceğini de bize anlatır. Bu da aslında Kupa Şövalyesi gerçek bir aşık arketipidir arkadaşlar. Yani hem romantiktir hem duygusaldır, hem insanın başını döndürecek kadar da şehvetle yaklaşır. Hani bu şekilde de size kendi durumunu aslında belli etmek ister gibi bir tarafı var. Ve bu Kupa Şövalyesi kartının dizilimin sonunda çıkmış olması aklınızdaki kişinin sonunda duygularını ifade etme eğiliminin güçlendiğini de yine bize gösterir. Şimdi seviyor mu dedik? Evet. Hem sevgi, hem çekim, hem hayranlık var. Ama duyguları çok açık, çok net bir sevgi olmasına rağmen bunu size belli etmek istemeyen veya bunu size belli etmekte zorlanan bir tarafı var. Bakın burası hiç başlamamış bir ilişki de olabilir. Yani az önce başlamış bitmiş bir ilişki dedim. Burası hiç başlamamış bir ilişki de olabilir.
Platonik bir ilişki, aşk da olabilir. Böyle bir şey de yaşıyor olabilirsiniz ama hani dışarıdan baktığınızda size karşı o çok soğuk ve mesafeli duran insan, hiçbir duygu belirtisi göstermeyen insan aslında içten içe sizinle ilgili çok fazla iletişim kurmak ister durumda, çok fazla romantik duygusu var ve çok büyük bir çekimi var. Hani burada sevgi var ama hani bu sevgi sanki mantıklı bir kabukla korunuyor gibi düşünebilirsiniz. Duygusu gerçek, çok net ve hareket etmeye de niyetli gibi görünüyor. Devam edelim. Joker kartı, Aziz kartı, Kılıç dörtlüsü. Bakın zihinde ne kadar zihinde olduğunu şu iki kart bile gösteriyor bize ve Asa Kralı geldi. Burada bir ruh eşi bağlantısı olduğunu da söyleyebilirim. Ve değnek ası. Evet, burada da yine Joker kartıyla aslında hislerinde yine çok özgür, kontrolsüz ve doğal bir çekim var arkadaşlar. Size karşı doğal, içgüdüsel ve kendiliğinden gelişen bir duygu taşıyor. Yani burada kalp kendiliğinden atıyor. Sanki bu enerjiye kendiliğinden giriyor gibi. Yapay olmayan, spontane bir çekimi gösterir arkadaşlar ve sevginin ilk kıvılcımları her zaman Joker kartının içindedir. Sevgi potansiyeli çok yüksek ama burada yönlendirilmemiş bir sevgi var. Yani ilk öyle bir başlangıç yaşamış aklınızdaki kişi. Şimdi Aziz kartıyla da size karşı bakın. Asa Kraliçesi'nde de vardı, burada da var. Yani evet, bir sevgi var, bir bağlılık eğilimi var, bir ciddiyet var ama aynı zamanda size karşı gerçek anlamda duyduğu bir de saygı var. Saygı duymak burada sizi gerçekten değerli bulduğunu da gösterir. Sizi asla hafife almadığını da gösterir. Bu aslında bir ilişkide veya ikili bir ilişkide bulunması çok zor bir şeydir arkadaşlar. Taraflar genellikle birbirlerinin alanlarını da ihlal ederler, hayatlarını da ihlal ederler. Hatta bu bazı kişiler için oldukça da hoşa giden bir şeydir. Yani hani kıskanıyor, işte bu beni sevdiğini gösterir gibi bir eğilimleri vardır. Burada saygı duymak, size dışarıdan baktığında duruşunuza, varlığınıza, gücünüze, karakterinize saygı duyması gerçek anlamda kendinin de saygılı bir insan olduğunu ve size alan tanıyabileceğini gösterir ki Aziz kartında yine bu durumda söz konusu. Yani aklınızdaki kişinin kalbinde ciddi bir temele oturtma niyetinin olduğunu söyler. Bu sevgi hafif bir sevgi değildir ve şu an hiç başlamamış bir ilişki ise, hani burada bir hoşlanma bile varsa, bu tabii yine bir örnek, bir senaryo, bu durumun artık ciddileşebileceğini de gösterir. Yani Aziz bize der ki, evet aklınızdaki kişi de size karşı bir sevgi var, üstelik saygıyla birlikte. Ve kılıç dörtlüsü yine duygularını geri çekmiş dinlenmede. Yani kılıç kralında nasıl mesafeli soğuk bir tutumu varsa işte kılıç dörtlüsünde de aynı şekilde duygularını göstermeyen bir tarafı var. İçine kapanmış ve bekleme enerjisi gibi düşünebilirsiniz burayı. Bekliyor, adım atmıyor. Belki işte kafasında çok fazla senaryo var, kafasını toplamak istiyor. Yani bu sevmediği için değil aslında, tam tersine duygularını düşünmek ve sindirmek için durduruyor aklınızdaki kişi. Joker kartıyla nasıl kendiliğinden gelişen ve sürekli artan bir duygusu varsa işte bu duyguların gelişimini de belki kendi içerisinde sindirmek isteyen bir tarafının olduğunu da gösterir. Yani şöyle bir enerji. Kalben seviyorum ama şimdilik kıpırdayamıyorum gibi bir enerji. Sevgi mevcut ama kılıç dörtlüsü bize der ki bu sevgi şu an pasif bir durumda. Size yansımayan bir durumda. Sonrasında gelen Asa Kralı yine size karşı çok büyük tutku, istek ve çok güçlü bir çekimi gösterir. Ve bu sizin aslında karizmatik bir çekim arkadaşlar. Yani şimdi Asa Kralı kendine güvenen bir şekilde yaklaşmak istiyorum niyetindedir. Ki kendine de oldukça güvenir. Özgüveni çok yüksektir. Kendi değerinin de çok farkındadır. Ama farkında ki karşısında da bir Asa Kraliçesi var. Evet, Asa Kraliçesi de özgüveni çok yüksek. Aynı zamanda yönetici pozisyonunda bir kişidir. Bu gerçek anlamda bir yönetici olabileceği gibi hani ilişkilerinde de baskın karakter olarak düşünebilirsiniz. Yani güçlü bir sevgi göstergesi Asa Kralı'nın burada çıkması aynı zamanda sizi istediğinin de göstergesidir. Kendini güçlü hissediyor ama size karşı bir sahiplenme ve koruma enerjisinin olduğunu da gösteriyor.
Sonrasında gelen asa ası kartımız var. İşte şey gibi düşünün. Joker kartında ne demiştik? Bu aşkın hani ilk tohumunun ekilmesi gibi, ilk kıvılcımının ateşlenmesi gibi bir enerjiden bahsetmiştik. İşte asa ası da bunu söyler. Aşkın başlangıç kıvılcımıdır arkadaşlar. Ve buradaki işaret çok nettir. Aklınızdaki kişinin size karşı içten, dürüst, güçlü bir aşk başlangıcı enerjisi taşıdığını gösterir. Yani tutku var, yeni başlangıç, yeni bir sayfa açma isteği var. Bakın burası başlamış ve bitmiş bir ilişki bile olsa yeniden başlatma isteği olarak düşünebilirsiniz bunu. Veya hiç başlamamış bir ilişki ise işte o ilk adımı atmak gibi düşünebilirsiniz. Ve duyguların ateşlenmesi durumu söz konusu. Adım atma isteğini gösterir burada. Yani sevgisi sadece içte değil, harekete geçmeye de hazır bir noktada gibi yorumlayabiliriz arkadaşlar. Evet, ikinci sırada da sonuç olarak seviyor mu sorusunun cevabı çok net. İçgüdüsel doğal bir çekim var. Size karşı saygılı, değer veren bir sevgisi var. Şu an duygularını, bakın merkezi enerjimiz burasıdır. Şu an duygularını içinde tutuyor. Belki çok sessiz, belki baktığınızda size karşı hiçbir ilgisi yokmuş gibi davranıyor veya size böyle yansıyor. Ama Asa Kralı bize der ki tutkulu bir sevgi, güçlü bir çekim hissediyor ve bu sevginin ya yeniden canlanmasını ya da artık heyecanla başlaması için bir adım atma isteğinin de çok yüksek olduğunu gösteriyor. Bu kişi sizi çok seviyor, size karşı oldukça bir ilgisi var ama dinlenme ve düşünme aşamasından çıkıp daha sonrasında tutkuyla bir adım atma aşamasına geçmek üzere gibi de düşünebilirsiniz. Devam edelim. Son sıraya da bakalım. Kupa onlusu. O tılsım onlusu. İmparator. Kesinlikle burada bir ruh eşi bağlantısı var arkadaşlar. Asa Kraliçesi ve Asa Kralı, Aziz ve Azize. Hani o kadar benzer enerjiler ki ve birbirinin ruh eşi olan kartlardır bu kartlar. Ve kupa uşağı kart.
Şimdi burada ilk adımı atmak, ilk kıvılcımı yakmak söz konusuydu. Sanki bu ilk adımı attıktan sonra tamamlanmaya gitmeye yönelik bir enerjisinin olduğunu söylüyor bize kartlarımız. Çok derin, çok duygusal, aynı zamanda çok ruhsal bir sevgi arkadaşlar. Yani bu dizilim çok nadir çıkar. Çok güçlü bir bağlılık enerjisi taşır. Yani ayrıntılı bir şekilde anlatacak olursak şimdi kupa onlusu kalpten seviyor, sizinle bir huzurlu bir ilişki istiyor veya huzur istiyor. Hani bu kart bir insanın bir başkasını gerçekten sevdiğini en net gösteren karttır kupa onlusu kartı. Ve bu kart aklınızdaki kişi sizi düşündüğünde huzur, sıcaklık, uyum ve mutluluk hissediyor mesajını bize çok net verir. Evet, sizi seviyor, üstelik samimi bir sevgiyle. Sonrasında gelen bir de tılsım onlusu kartı var ki bakın burada da uzun vadeli kalıcı bir bağlılık istediğini gösterir. Aziz kartının altına geldi. Aziz nasıl bir ciddiyetle yaklaşmayı gösterirse tılsım onlusu da aslında aynı kalıcı bağlılığı gösterir. Yani sadece sevgi değil, gelecek planları, uzun süreli birliktelik ve birlikte kök salma isteği demektir bu. Yani aklınızdaki kişi sizi hayatının kalıcı bir parçası olarak görüyor ya da sizi hayatında kalıcı bir parça olabileceğiniz noktasında değerlendiriyor. Size aynı zamanda güven duyuyor. Geleceğe dair de sizinle olan ilişkisiyle ilgili geleceğe dair de çok net hissediyor. Yani burada sadece bir hoşlanma değil, kalıcılık arayan bir sevgi anlayışı da mevcut. Şimdi İmparator kartı şöyle bir şey burada söz konusu. Bakın arkadaşlar burada yine Kılıç Kralı'nda ve Kılıç Dörtlüsü'nde nasıl bir bekleme enerjisi varsa, nasıl bir duygularını yansıtmayan o kontrol enerjisi varsa aslında İmparator'da da vardır. Hatta İmparator daha sert bir kontrolü bize ifade eder. Ama İmparator'un sahiplenici ve sorumluluk alan bir sevgi anlayışı da mevcuttur. Yani aklınızdaki kişinin sizi sahiplendiğini, yani sözde değil eylemde de sevdiğini, sizi korumak, kollamak istediğini gösterir. Ki bu bazen duygularını sert ya da kontrollü ifade etmesi aslında sevgisinin gerçek olduğunu da gösterir bize. Yani ben burada sorumluluk alırım diyen bir sevgi anlayışı var aklınızdaki kişide. Azize kartı geldi. İşte bakın derin bağlar, ruhsal çekim, sezgisel sevgi, Aziz'deki gibi Şimdi Azize kartı sevginin sadece maddi ve fiziksel değil, ruhsal bir bağ taşıdığını da gösterir. İşte ruh eşi bağlantısı burada devreye giriyor. Yani aklınızdaki kişi sizi hem sezgisel olarak hissediyor, hem ruhen size kendini yakın buluyor. Aranızda özel bir bağ oluştuğuna da inanıyor. Hani çok derin, çok temiz bir sevgi enerjisi burada. Bir de şu var, sizin de nasıl anlatmalı? Böyle kendini açmayan bir enerjiniz olduğunu da düşünüyor olabilir. Yani hani gizli kalan bir tarafınız, herkese yansıtmadığınız bir yönünüz olduğunu düşünüyor olabilir. Burada sizi keşfetme arzusu olduğunu da gösterir. Evet, gizli bir sadakat, gizli bir bağlılık ama aynı zamanda sizi keşfetme arzusunun da varlığı burada söz konusu. Ve son kartımız Kupa Prensi kartı, Kupa Uşağı kartı. Burada yine romantik bir sevgi ve duygusal bir adım. Evet, sevgiyi en saf haliyle yaşıyor arkadaşlar. Sizi romantik bir şekilde seviyor ki bakın burada Kupa Şövalyesi de vardı. Duygusal adım atma isteği aklınızdaki kişinin içinden taşıyor. Bunu yine bize Kupa Prensi gösterir ve kalben size yaklaşmak istiyor. Yani bu kart dizilimin sonunda çıktığı için de çok önemli. Yine bu kişinin yakın zamanda duygusal bir açılım yapabileceğini, duygusal bir adım atabileceğini gösteriyor bize. Evet, genel olarak toparlayacak olursak biz burada aklımdaki kişi beni seviyor mu diye sorduk ve 3 sırada da çok net bir cevap aldık. Evet, hem de çok çeşitli katmanlarda bir sevgi var burada. Kalpten bir sevgi var. Uzun vadeli ve güvenli bir sevgi anlayışı var burada. Sahiplenici, sorumluluk alan ama şunu şu anda size yansıtmayan kontrolcü bir tarafının olduğunu da yine söylemeden geçemeyeceğim. Ama bütün bunlara rağmen sahiplenici ve sorumluluk alan bir sevgi anlayışı var. Ruhsal derin bir bağ ve ciddi niyetlerle yaklaşma durumu söz konusu. Ve günün sonunda bu aşamaları geçtiğinde romantik, saf bir sevgiyle adım atma, bir ilişkinin kıvılcımını yakma veya tekrar bir araya gelme isteğinin olduğunu da gösterir. Hem kalıcı, hem derin, hem de gerçek bir sevgi anlatan nadir kombinasyonlardan bir tanesiyle şu an karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi burada Koç burçları, Boğa burçları açılıma birebir uyumlanabilirler. Ama tabii siz veya aklınızdaki kişi bu burçlarda olabilirsiniz. Ama dinleyen, niyet eden herkes için geçerli bir açılımdır. Şifa olmasını diliyorum. Buraya mesaj kartı alalım mı? Bir tane. Sadece bir tane istedim.
Hatta ben buraya Rumi'den istedim. Böyle çok buranın mistik bir enerjisi var bu açılımın. Buraya Rumi'den bir kart istedim. Hem ilişkinize şifa çalıştırsın hem de bir mesaj versin bize. <laughs> Bakın kader çarkı kartı, çarkı felek kartı. Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol diyor arkadaşlar. Kadersel bir bağ, kadersel bir döngü ve tamamen sizin seçiminizle ilerleyecek, gelişecek bir ilişki. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.